2016 yılında arkamda gördüğünüz şu evde yapılan, gecekonduda yapılan kazı çalışmalarından sonra 2021 yılına geldiğimizde bu gecekondu ve gizemli ev olarak bilinen yer Google harita işareti olarak tescillendi. Tarsus'taki gizemli evle ilgili herhangi bir düşünceniz oldu mu? Görmek istediğiniz bir şey oldu mu?
Tabii ki de oldu. Aslında çok aradık daha önceden. Hani nerede olduğunu merak ediyorduk. Fakat Google haritalara eklenince daha kolay bulduk. Geldik, gezdik, gördük. Hani merakımızı giderdik. Bu sayede insanlar daha kolay gelip görüp gezebilir. Hani merakını giderebilir. Nasıl olayların olduğunu çevre insanları da dahil olarak hani bilgi edinebilir.